Evet, e, biliyorsunuz dört haftalık negatif bir periyottan çıkmıştık. E, aslında o dört haftalık periyoda içerik olarak baktığınız zaman pozitif futbol adına birçok maçta doğru şeyleri yaparken biraz takım savunması anlamında e, düşüşe girmiştik. E, bugünkü maçtan önce e, tabii aslında o sonuçlardan sonra da pozitif anlamda iyi top oynadık durumunu anlatmak çok da kolay olmuyor. Ama biz kendi oyuncularımızla, kendi içimizde konuştuğumuzda e, bu oyunumuza devam etmemiz gerektiğini ama savunma anlamında da konsantrasyonumuzu arttırmamız gerektiğini, takım olarak daha fazla savaşmamız gerektiğimizi, daha fazla temaslı oyun oynamamız gerektiğini ve bireysel hataları en aza indirmemiz gerektiğini konuştuk. E, bugünkü maça geldiğimiz zaman e, bir kere kazanmamız lazımdı. Çünkü kaybedebileceğimiz bir üç puandan öte artık bir kırılma, belki bir özgüven sorunu gibi tehlikeler bizi bekliyor olabilirdi. Onun için aslında oyun merkezli bir teknik direktör olmama rağmen bugünkü bugün en çok neyi istiyordunuz diye soracak olursanız maçtan önce kesinlikle üç puan derdim. E, ama oyun içine girdiğimiz zaman ilk yirmi dakika zaten inanılmaz coşkuyla başlayan bir e, Konyaspor takımı ve bunu ilk yarının sonuna kadar sürdüren, gerek set hücumları gerek geçiş hücumları yapan ve bunun yanında da Galatasaray gibi etkili hücumcular olan bir takıma pozisyon vermeyen bir Konyaspor izledik. İkinci yarı Galatasaray oyunu biraz daha force etti iki sıfırın da reaksiyonuyla. Ee, biz de buna karşılık çok büyük alanlarda geçiş imkanları yakaladık ama orada becerikli olduğumuz söylenemez. Skoru arttırabilirdik. Ee, olmadı ama sonuçta dört haftadır süregelen kötü savunma performansımızı bugün sonlandırmış olduk ve çok değerli bir üç puan aldık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Gerçekten bugün taraftarımız da maça çok fazla ilgi gösterdiler ve maçın içindelerdi. Onların desteği de bizim için önemliydi. Bu desteğin karşısında da onları evlerine bir şekilde mutlu gönderdiğimiz için ayrıca sevinçliyim. Devam edeceğiz.
Soru.
Evet, ben içerideydim. Ee, Şampiyonlar müziği çalındığı anda son hazırlıklarımı yapıyordum. E, duygulandım gerçekten. E, sonuçta e, bir şehri buna inandırabilmek, bir şehrin desteğini böyle bir hedef için arkanıza alabilmek gerçekten benim ve oyuncularım için çok değerli. Artık bu saatten sonra bize düşen de e, hayal kurdurduğumuz insanları Üzmemek, onları hayal kırıklığına uğratmamak. Tabii ki sonuçlarla alakalı bir öngörüm yok. Ama oyuncularımdan beklentim bugünkü mücadeleyi, bugünkü isteği, arzuyu bütün maçlara yansıtmak. Artık ligin boyu kısaldı. Artık performans dalgalanmaları, iniş çıkışlarına hakkımız yok. Ee, bu şekilde mücadele etmeliyiz. Bu şekilde istemeliyiz. Ve bunun sonucunda sonuçların bizi nereye götüreceğini hep beraber göreceğiz.